Çocuk eğitiminde anne babalar genellikle yaptıkları şeyleri anlatırlar. Yaptıkları doğruları anlatırlar, fedakarlıkları anlatırlar. Eyvallah, bunlar çok önemlidir. Ancak yaptığımız yanlışlar bazen bizim doğrularımızın kıymetini yok edebilir arkadaşlar. Üniversite sınavında 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. Ailede, hayatta bazen bir yanlış sizin bütün doğrularınızı götürebiliyor arkadaşlar. Bazen babanın yalan konuşması, annenin yalan konuşması, babanın annenin tutarsızlığı, sözünde durmaması, ısrarla çocuğuna yaptırdığı şeyi kendisinin yapmaması veya annenin babayı, babanın anneyi aldatması. Bu aldatmanın çocuklar tarafından öğrenilmesi sizin bütün fedakarlığınızı dişinizle, tırnağınızla inşa ettiğiniz kişiliğinizi yok eder. Onun için annelik, babalık çok hassastır arkadaşlar. Siz onu adım adım inşa edersiniz ama bir tane tutarsız davranışınız, bir tane yalanınız veya kayda değer yanlışınız sizin çocukların yanındaki ağırlığınıza zarar verebiliyor. Onun için anneler, babalar özellikle davranışlarımızda, söylemlerimizde, eylemlerimizde adil olmaya dikkat edelim. Tutarlı olmaya dikkat edelim. Çocuklarımızdan istediğimiz şeyleri kendimiz de yapmaya dikkat edelim. Aksini yaptığınızda çocuk hayata devam eder, yanınızdadır. Ancak onun yanındaki sizin ağırlığınız, saygınlığınız, değeriniz yok eder. Böyle bir durumda ortaya çıkan sonuç şu: çocuk size inanmıyor. Çocuk size güvenmiyor. Çocuğun yanındaki değeriniz düştüğü için sizin temsil ettiğiniz ve çocuğunun da yaşamasını istediğiniz, yapmasını istediğiniz şeyleri çocuk yapmaz. Çünkü siz değersizleşince sizin temsil ettiğiniz değerler de maalesef değersizleşiyor. Onun için yaptığımız doğrular yanında muhtemel yanlışlar, muhtemel tutarsızlıklar, yanlışlıklara da lütfen dikkat edelim.